Kapıları kapat. Kapıları kapat.
Kapıları kapat.
Kapıları kapat.
Video al, video al, video al, video al.
Emre Videolar kap.
Video al, kapılar kapalı.
Videoyu alın, videoyu alın. Videoyu alın, videoyu alın.
Video al.
Videoyu alın.
Video al.
Anne aradım ha.
Video al.
Ara.
Video al. Plakasını al, plakasını al. Plakasını al.
yirmi iki R T.
Plakasını al.
E, fotoğraf
yirmi iki R T sıfır on üç.
Plakasını al.
yirmi iki R T sıfır on üç.
Plakasını al.
Bize saldırıyorlar ya.
Saldırıyorlar.
Plakasını al. Plakasını al.
Bişar abi trafikteyiz, bize saldırıyorlar, çabuk yetişin.
Oğlum sen bittin ha.
Kapat camı, kapat. Taşıyorlar Bişar abi.
Polise ara, polise.
Önümüzü kestiler araba.
Hangi mahalledesin? Karaköprü,
Karaköprü, Karaköprü, Diyarbakır yolu, Diyarbakır yolu.
Diyarbakır yolunda mı?
Evet, yanımızdan geçerken makas attılar.
Önümüzü kapattılar.
Önümüzü kapattılar.
Tamam. Go petrolü geçtiniz mi?
Yok. Ge- Go petrolü geçtik.
Geçtik, geçtik.
Go petrolü geçtik.
Arat Otel'e yetişmeden sol tarafta lacivert var.
Önümüzde bir sürü erkek şu an üstümüze geliyorlar. Arabanın camlarına vuruyorlar.
Araç otel.
Evet, arabanın şeyini kırdılar. Ya lütfen üstümüze geliyorlar ya.
Tamam ablam bağırma, tamam. Aktarıyorum emniyete. Hatta kal, bekle. Bekle.
Lütfen bek Lütfen bekleyiniz.
Kapat kapat.
Operatöre
Tamam.
Kapat diyorlar.
Lütfen bekleyiniz.
Açma.
Ne diyor?
Operatöre aktarıyorum.
Açma.
Ver bana onu, ver bana
Açma.
Ne diyor, ne diyor?
Açma.